Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün pirinç pilavı yapacağız sizinle. Bunun için şöyle 2 su bardağı pirincimi pirinç süzgecime koydum ve yıkayacağım. Yıkadığım pirince şöyle tuzunu atıyorum ve birkaç damla da limon sıkıyorum. Ben suda bekletmiyorum arkadaşlar. Soğuk suyla şöyle 2-3 su yıkadım. Daha sonra da böyle tuzunu karıştırıyorum. Kenarda yağım kızana kadar, daha sonra suyum kaynayana kadar, kettle'da kaynatıyorum tabii ki. O zamana kadar biraz pirincimi bekletiyorum. Bu şekilde bekletiyorum. Yani belki 5 dakika bile beklemiyor. Tenceremin altını yaktım. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Vita yağı ekliyorum. Bitkisel yağ biraz da. Gördüğünüz gibi bir miktarda böyle bitkisel yağ ekledim. Daha fazla yağlı yapmaya gerek yok. Yeterli oluyor bu miktar yağ. Bitkisel yağın da tadı gerçekten güzel oluyor. Pilava güzel bir yağ ve böyle bir hani lezzet veriyor. Tavsiye ederim denemenizi. Evet, yağımız eridi. Pirincimi burada hani tuzlayıp limonladığım bekleyen pirincimi hemen yağımın içerisine ekliyorum. Bu şekilde pirinci biraz kavurmaya başlıyorum. Biraz çevirmeye başlıyorum. Bu arada pirincim biraz kavrulurken kenarda hemen suyumu hazırlıyorum. 3 su bardağı kaynar su koydum. Bu dördüncü. Tam 4 su bardağı kaynar su. Ben pirince 2 kat su koyuyorum. Bir bardak pirince 2 bardak su. 2 bardak pirinçle yaptığım için 4 bardak su ekledim. Şimdi yarım bulyonumu atıyorum içine. Ben et bulyon seviyorum arkadaşlar. Tavuk bulyon koyabilirsiniz. Aslında en doğrusu doğal hani et, haşlanmış et suyu ya da tavuk suyu eklemek. Ama şu an elimde bu mevcut olduğu için bunu kullanıyorum. Et bulyon attım. Et bulyonu eritiyorum kaynar suyumun içerisinde. Suyumu pirincime ekliyorum.
Suyu ekleyip karıştırdıktan sonra kısık ateşte kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Mümkünse açmayın ağzını ve sakın karıştırmayı denemeyin ki hamur olmasın pilavımız. Böyle tane tane güzel bir pilav olsun. Şimdi kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Evet. Pilavımız pişti, görüyorsunuz hiç suyu kalmadı. Ben bu şekilde yapıyorum. Hemen altını kapatıyorum. Ve böyle kağıt havlumu tencerenin kapağını böyle yapıp arkadan şu şekilde kapatıyorum. Ve altı kapalı bu şekilde dinlendiriyoruz. Daha sonra pilavın sunumunu da göstereceğim size. Evet, pilavın sunumunu göstereceğimi söylemiştim arkadaşlar. Görüyorsunuz tane tane mükemmel bir pilav oldu. Şu şekilde de tabaklıyorum ve soframıza hemen ekliyorum.